Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda iki bin on dört model Ford Fiesta. Aracımız e, bir beş dizel. Trend model olduğu için trend modellerde biliyorsunuz sis farı genelde olmuyor. Belki hiç olmuyordur bilmiyorum ama şu anda biz sis farı aldık internetten, linkini de paylaşırım. N on birden aldım aslında, kolay. Ee, yüz elli T L'lik bir ücreti var. O şekilde alıp yüz elli T L'ye arabanıza sis farı takabilirsiniz. Ben şu an sağ tarafın montajını yaptım. Sol tarafın montajını da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yapalım. Sabitleyelim. Şimdi normalde ben bunu söktüm ama şu şekildeydi. İnce uçlu bir tornavidayla kastırıyorsunuz. Sonra şuradan çektiğiniz zaman zaten dişleri var burada. Tık tık açılıp geliyor. Bunu koyduk kenara. Şimdi içinde zaten kendinden orijinal soketi var. Şöyle göstereyim. Şuraya takmışlar bunu da aparatıyla. Şöyle azıcık ittirerek bunu yerinden çıkarıyoruz. Çıkardık. Şimdi soketin ucu bu şekilde. O üstündeki beyaz kutu, e, koruma haznesi. Şöyle yapalım. Bunu da yanındaki şuraya bastırarak çektiğinizde direkt çıkıyor. Bizim işimize lazım olan burası. Şimdi sis farı bu şekilde geliyor internette. Şu şekilde çıkaralım. Bunu dışarıdan bu şekilde montaj yaptığınız zaman, e, sallantıda kayabilir. O yüzden biz içeriden montaj yapacağız. Kutunun içinde aparatları geliyor. <clears throat> Hemen şöyle göstereyim. Şöyle ben aşağı taraf sökmüştüm zaten. Davlumbazın tamamını sökmenize gerek yok. Yan ikisini sökseniz yeter. Şuradan çizmeden içeriye alıyoruz. Şunu aşağı alalım, en son takacağız. Bu şekilde yerleri var zaten. Bu şekilde takıyorsunuz. Şöyle. Şuralara apar-, aparatlar geliyor. Bu aparatlar da şu şekilde. Buna dört tane koymuşlar. Normalde iki tane yeri var ama bunun. Bunu geri çıkaralım. Davlumbazın içine koyabiliriz.
Bunu açıyoruz. Şu siyah aparatları şöyle içeriden dışarıya doğru takıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Sonra da sis farımızı şunu çekelim. Bu şekilde getirip koyuyoruz. Elinizin sığdığı kadarıyla arka tarafını ee, vidalıyorsunuz arkadan. Tabii soketini takıyorsunuz. Lambası üzerinde geliyor. Bu şekilde kaplı şekilde geliyor. Üstündeki kısmı. Bunu da açalım. İçinde bir koruma daha var. Bunu da açıyoruz. Bu şekilde geliyor. Bunu da bu şekilde yine kastırarak çıkarttığımız gibi takıyoruz. Aynı şekilde sis farımızda zaten montajı yapılmış olacak. Video uzamasın diye onun montajını ayrıca yapacağım ben. Bu şekilde takmış oluyoruz. Ama tabii daha öne geliyor bu. Şöyle yapalım. Taktığınız zaman da çok içeriye oturuyor. Tam oturuyor hatta. Sanki bunun orijinali gibi. Orijinal ürün yazıyor ama bilemiyoruz tabii. O şekilde. Tam montaj olmuş halinde ben size göstereyim hemen. Şu şekilde. Burası da tam montaj olmuş hali. Şu an orijinali gibi duruyor. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Şöyle bakabiliriz.